Barzani bulamıyor, Talabani bulamıyor, Amerikan kuvvetleri hiç bulamıyor. Ama bir Amerikalı gazeteci, C N N muhabiri Nick Robertson elini kolunu sallayarak Irak, İran, Türkiye üçgenindeki Kandil Dağı'na gidiyor ve P K K teröristlerini buluyor. C N N muhabiri Kandil'e doğru yola çıkıyor. Asfalta ilerliyor. Peşmerge kontrolündeki son noktada kamerası kapattırılıyor.
A tiny hut with six soldiers who stopped filming.
Sonra yola devam ediyor ve o yol bakın nereye çıkıyor. Muhabir bunu nasıl anlatıyor?
We're at the last Kurdistan Regional Government checkpoint. We're about to go into the area now controlled by the P K K. What they're doing here is taking the, our names, taking the re- vehicle registration. They say they're doing this for our safety. But after this, P K K territory.
Muhabir Nick Robertson ve kameramanı yüksek tepeler arasında yer alan ve havadan görerek tespiti çok zor olan P K K kampına giriyor.
You can see the switchback road.
P K K'lılar saraçe şeklinde yollar inşa etmişler. Bu yollar dağların tepelerine doğru tırmanıyor. P K K'lıların kolaylıkla kaçmalarına yardımcı oluyor. Türk askerinin saldırısından korkan kamp liderlerini bulmaksa ekibin biraz zamanını alıyor. Çünkü teröristler sürekli yer değiştiriyor. Muhabir Robertson daha sonra onlara ulaşıyor ve hatta bir de hatıra fotoğrafı çektiriyor. Fotoğrafı yayına verirken teröristin yüzünü saklıyor. İşte P K K'nın üstlendiği Kandil Dağı'nın bir köşesi. İşte Irak hükümetinden hiç kimsenin yerini bile bilmediği o kamplardan biri. İşte Amerikalı gazeteci Nick Robertson'ın gizli kamp izlenimleri.